Selam herkese, ismim Eylül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomu bahçede çekmeye karar verdim. Hem bana hem size pozitif bir enerji olsun diye umarım etkili olmuştur. Bugün sizlere boya kullanmadan saçlarımı nasıl açtığımı anlatacağım. Kullandığım ürün John Frieda'nın Go Blonder spreyi. Piyasada çok fazla saç açıcı ürünler var ama benim size tavsiye edebileceğim iki tane var. Şu an biri yanımda, diğeri ise L'Oreal'in Sunkiss'i. Elimde şu an yok ama fotoğrafını buraya koyarım. Bu iki ürünü de uzun yıllardır kullanıyorum. İkisinden de çok memnunum. İkisi de kesinlikle aynı etkiyi veriyor. Videonun ileriki kısımlarında zaten bunlardan bahsedeceğim. Eğer saçlarınızda herhangi bir boya işlemi yoksa, doğal rengindeyse ve kumral tonlarında saçlarınız varsa bu ürünleri kesinlikle gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çok koyu saçlı veya siyah saçlı arkadaşlara pek fazla önermem aslında. Çünkü turunculuk yapabiliyor. Yine de emin olmak için küçük bir kısma alıp açıcı uygulayarak sonucu görebilirsiniz. Ona göre tüm saçınızı ziyan etmenize gerek yok. Benim kendi doğal rengim diplerde göründüğü gibi biraz külü kumrala yakın. Saçımda da şu an hiç boya yok. Dipten uca tamamen %100 bu ürünlerle elde ettiğim bir saç rengi. Peki bu ürünü nasıl kullanıyorum? Aslında zaman zaman ne istediğime göre değişiyor kullanım şeklim. Örneğin normal zamanlarda 4-5 ayda bir ya da 5-6 ayda bir sadece saç diplerime uygulayarak dibimdeki renkle saç uçlarımdaki rengi eşitlemek için kullanıyorum. Ama şu an yaz dönemine biraz daha yaklaştığımız için saçlarımın daha açık renkli <laughs> olmasını istiyorum. O yüzden bugün kullandığım yöntem biraz farklı olacak. Öncelikle saçımın koyu alanlarına odaklanacağım. Diplerine ve şu arka kısımdaki yerlere. Ardından balyaj görünümü vereceğim. Bunu da uygulama olarak size göstereceğim. Uygulamaya geçmeden biraz birkaç tavsiye vermek istiyorum. Çünkü bu ürünleri ben yaklaşık 10 yıldır veya daha fazladır kullanıyorum. Neredeyse piyasadaki bütün saç açıcı ürünleri de denedim. O yüzden söylediklerimi kesinlikle %100 güvenilir bir kaynak olarak görebilirsiniz. Ve saç konusunda oldukça titizimdir. Kimsenin saçlarına zarar vermesini istemem. O yüzden ürünlerim sponsorlu değil, tamamen kendi düşüncelerim. Daha doğal bir görünüm için bunun gibi ince ve sık dişli bir tarağa ihtiyacımız var öncelikle. Açıcıyı kullandıktan sonra bütün saçınızı bu şekilde taramanız gerekiyor. Aksi takdirde ürün bazı bölgelerde öbek öbek kalabilir. Sadece o kısımlar açılabilir. Öyle bir görüntü istemeyiz. Burada olabildiğince doğal bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Eğer imkanınız varsa saçlarınızı güneşin altında kurutmanızı tavsiye ederim. Öyle daha doğal ve daha güzel bir sonuç alıyorsunuz. Daha güzel bir renk elde ediyorsunuz. Ya da kurutma makinesinden yararlanabilirsiniz. Ben genelde kış aylarında çok yoğun güneşe maruz kalamadığımız için kurutma makinesi kullanıyorum. Ama kurutma makineleri biraz saçta turunculaşma yapıyor. O yüzden ona dikkat edin. Saça zarar verir mi diye merak ediyorsanız sonuçta tabii ki de bunlar kimyasal ürünler olduğu için saça zarar verecektir. Ama bu sizin kullanma sıklığınıza bağlı. Örneğin haftada 1-2 defa kullanırsanız ve saçlarınıza güzelce bakım yapmaya devam ederseniz kesinlikle saçınıza bir zarar vermeyecektir. Az önce de söylediğim gibi bu ürünleri yaklaşık 10 senedir kullandığım için size birkaç tavsiye vermek istiyorum. Benim yaptığım hataları yapmamanız <laughs> açısından.
Bu ürünü kesinlikle boyanızı, yani saçınızdaki boyayı akıtmak için kullanmayın. Ben zamanında bunu yaptım. Saçlarımı koyu kumral renge boyatmıştım ve saçımdaki boyayı hızlı bir şekilde akıtmak, eski rengine dönmek için bu ürünleri uyguladım. Saçınıza inanılmaz zarar verecektir. Yani gidin üstüne 2-3 kere daha boyatın ama kesinlikle boyanızı akıtmak için saç açıcı ürünlerini kullanmayın. Diğer bir konuda saçın turunculaşması. Genelde saç açıcı ürünleri kullanırken herkesin saçı muhtemelen bir defa da olsa o turuncu evresine giriyor maalesef. Ben ilk defa kullandığımda da olmuştu. Hatta fotoğrafını böyle bir yere koyarım, görürsünüz. Kesinlikle turunculaşma evresinden korkmayın. Saçınız turuncu kalacak diye kullanmamazlık yapmayın veya saçınız hali hazırda turunculaşma evresindeyse ürünü kesinlikle kullanmaya devam edin, bırakmayın. Çünkü o turunculaşmalar bir geçiş süresi ve kullandıkça, saçınızı yıkadıkça, saçınızı daha çok güneşe maruz kaldıkça o turunculaşma evresi geçecektir. Saçınız istediğiniz tona yaklaşacaktır, daha da sarılaşacaktır. Bu ürünleri kullanan çoğu arkadaşım bana Instagram'da da bu soruyu soruyorlar. O yüzden buna da bir açıklık getirmek istedim. Neyse, nasıl uyguladığımı göstereceğim şimdi.
Tamam.
<laughs> Dediğim gibi normalde sadece belli aralıklarla diplerime uyguluyordum. Ama bugün biraz balyaj görünümü vermek istiyorum ve bütün saçımı uygulayacağım. Öncelikle saçlarımı topluyorum. Şöyle çok komik görünüyor. Saçımın arka kısımları, dipleri özellikle biraz koyu kalmış. Oralara öncelikle odaklanacağım. Spreyimi alıyorum. Diplerime sıkıyorum. Ardından ince dişli ve sık dişli tarağımızla tarıyorum ki güzelce yayılsın ve saçlarım da öbek öbek kalmasınlar. Öncelikle buraların açılmasını istediğim için güneşte biraz bu şekilde bekleyeceğim. Tarama işleminin saça verdiği önemi şu geçişlerin oldukça doğal olması, ışıltıların. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları nasıl yaptığımı hemen gösteriyorum. Saçımın geri kalanını ve diplerime uyguluyorum.
Bu arada L'Oreal Sunkiss'le bunun hiçbir farkı yok. Ben bu saçımdaki rengi ikisini de zaman zaman ikisini de kullanarak elde ettim. Yani biri diğerinden daha iyi ya da daha kötü diyemem. Sadece Sunkist, ay buralarım aktı. Sunkist jel formunda. Yani uygulaması bazılarına göre daha zor, bazılarına göre daha kolay. Kişiye göre değişiyor yani. Eskiden Sunkiss'in de sprey versiyonu vardı. Ben onu kullanıyordum aslında. Çok da severek kullanıyordum. Ama sonra sanırım üretmeyi bıraktılar. Şu an piyasada sadece jel formunda olanı var. Buraları yaptıktan sonra saçımı ortadan ayırıyorum. Şimdi dipleri hallettik. Sırada balyaj görünümü var. Onu da şöyle yapıyorum. Genelde ben şu ön kısımlarının daha açık olmasını seviyorum. Karışık bir şekilde sıra sıra küçük küçük parçalar alıp sadece o kısımlara sıkıyorum. Bu arada bu işlemi yaparken eldiven giymeniz daha etkili olacaktır. Çünkü bir süre sonra avuç içlerinde <laughs> beyaz beyaz tahriş oluyor. Ben hızlı bir şekilde yaptığım için artık alıştım. Yani elim alışkın olduğu için hızlı hızlı yapıyorum ama çok oyalanırsam eğer benim de avuç içlerim şey olabiliyor. Balyaj işlemi de bu şekilde. Yani buralardan da alıp yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi sık sık tararsanız, sürekli olarak tararsanız ve iyi bir şekilde yedirirseniz ürünü zaten yine balyaj görünümü elde etmiş olacaksınız. Ben mesela elim yatkın, hızlı bir şekilde hareket ediyorum. Ellerime bir şey yapmaz dedim ama yaptı. Yani biraz fazla oyalandım. O yüzden şu an benim de ellerim kaşınıyor. Eldiven takmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi saçlarımızı kurutacağız güneşin altında. Bir yürüyüşe çıkabilirsiniz. Güneşin altında bir kitap okuyabilirsiniz veya bisiklet sürmeye çıkabilirsiniz. Ne yapabiliyorsunuz, hangisi sizi mutlu ediyorsa veya balkonunuz varsa balkonda da bu şekilde saçlarınızı sallandırıp kurutabilirsiniz.
Saçlarımı boya kullanmadan nasıl açtığımı, tavsiyelerimi ve deneyimlerimi paylaştım sizinle. Umarım severek izlemişsinizdir. Video içeriğini faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Saç serüveninizi benimle Instagram'dan paylaşabilirsiniz. Instagram adresim de burada yazıyor olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.